Anything you requested from us?
Fine. We are fine.
Her şey çok iyi. Teşekkür ederiz.
Memnun olmadıkları bir şey var mı?
Anything you particular you are not happy with?
No.
<laughs>
Buraya eyvallah öğretmemişler ama.
Well, we didn't
Burada neler var?
What's going on here?
Burada neler var?
What was?
Tomorrow here all the sponsors
Yarın burada sponsorlar olacak.
will be here entertaining before the match and after the match.
Maçtan önce eğlendirilecekler. Maçtan sonra da eğlendirilecekler.
Eating,
Yiyecekler, içecekler, müzik olacak.
some drinks and some music and football entertainment.
Futbolla ilgili eğlenceler yapılacak burada.
Her şey serbest.
10,000.
Futbolla ilgili. 10 bin kişi gelecek.
Asıl önemsediğim
Evet.
hepsi bedava. Ve hepsini UEFA şey.
Evet.
Yeah.
No, it's not complimentary, they pay. Yeah, but yeah,
Çalışanlar
Evet, tebrik ediyoruz.
not the company.
Çok güzel olmuş.
Yes. We are congratulate you. It's an excellent operation.
Thank you. Thank you very much.
İnşallah yarın görüşürüz. Biz teşekkür ediyoruz.
Hopefully we'll see you tomorrow.
Evet, yaklaşık 3-4 aylık bir hazırlık var. Yarın da inşallah maçı hep birlikte izleyeceğiz. Hazırlıkları yerinde incelemeye geldik. 15 bine yakın emniyet görevlimiz tedbirlerini aldı. Trafikle ilgili bazı yollar trafikte kapalacak. Özellikle vatandaşlarımızdan ilan edilen yollara çıkmamalarını istirham ediyoruz. Kalacak otellerden tutun da inilecek havaalanına kadar bütün güzergahlar milim milim hesaplandı. İçeride yine ağız tadıyla maç izlenebilecek, İstanbul'umuzun marka değerini daha üst seviyeye çıkartabilecek tedbirlerimiz de alındı. Bu anlamda çok şükür hiçbir sıkıntımız yok. İstanbul dünyanın göz bebeği. Bu tür organizasyonlara bundan sonra da daha çok ev sahipliği yapacak. Hem ülkemiz açısından hem şehrimiz açısından önemli bir tanıtım imkanı. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Mesai arkadaşlarımıza, görev alan arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Kusursuz bir organizasyon yapmışlar, hazırlamışlar. Biz de son hazırlıkları yerinde görmüş olduk.
İzleniminiz nasıldı? Stadı incelediniz, içeri girdiniz sanırım.
Her şey kusursuz, eksiksiz. Bütün hazırlıklar yapılmış.
Kaç?
52 bini yabancı olmak üzere yaklaşık 70 bin seyircimiz gelecek.
Her maçta olduğu gibi bu maçta da biletsiz hiç kimse alınmayacak. Dışarıda buna yönelik tedbirler yapılmış. Taksilerin gideceği güzergahlar belirlenmiş. Bunu hem taksiciler hem ilgili odalar hem de gelen seyirciler biliyorlar. Bütün hazırlıklarımız tamam, bekleyeceğiz yani.
Teşekkür ederim. Başka sormak istediğiniz bir şey var mı abi?
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.